Hola, bienvenidas y bienvenidos a las clases de español. ¿Cómo estáis? Yo estoy muy bien. En esta lección controlamos las tareas de la lección cincuenta y dos, el futuro ir a verbo. Merhabalar, İspanyolca derslerine hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bu dersimizde elli ikinci dersimiz olan yakın yani planlı gelecek zamanı işlediğimiz ir a verbo kalıbını, gelecek zamanını işlediğimiz dersimizin ödevlerini kontrol edeceğiz birlikte. Videomuzun hemen başında belirtelim. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olabilir. Yanındaki zile tıklayarak gelen ders bildirimlerinden haberdar olabilirsiniz. Eğer kanalıma küçük ya da büyük bir destekte bulunmak isterseniz katıl butonuna basarak beş liradan başlayan ücretlerle beş, on, on beş, yirmi beş şeklinde giden mütevazi fiyatlarla ister minik İspanyol, ister şirin İspanyol, ister neşeli İspanyol, ister cömert İspanyol, isterseniz de gönlü bol İspanyol seçeneklerinden birisini tercih ederek bu şekilde bir İspanyol olabilirsiniz. Ve hem kendi motivasyonunuz hem de benim motivasyonum açısından kanalıma bir destekte bulunabilirsiniz. Özel ders taleplerinizi ispanyolcaderslerim at gmail nokta com adresine gönderebilirsiniz. E-mail adresimi videonun açıklamalar bölümünde bulabilirsiniz. Ne yapmıştık elli ikinci dersimizde? El futuro ir a verbo yani mastar haliyle verbo infinitivo kalıbını işlemiştik. Ee, biz bu kalıpta ne yapıyorduk? Ir yanına bir a alıyordu, bir eyleme yönelme kullanıyorduk ve yanına gelecek diğer fiilde mastar halinde bırakıyorduk ve bunu da, e, diğer slaytımızda cümle kurulumunu detaylı bir şekilde açıklamıştık. Cümle kurulumuna baktığımızda burada bir özne, özne yanına özne her zaman kullanılmıyor biliyorsunuz. Eğer fiil özneyi yeterince belirtiyorsa bu durumda ir yani ilk gitmek fiilini, e, presente geniş zamanda çekime alıyorduk. Bunun yanına bir a getiriyorduk ve bir, bir başka fiile yöneliyorduk. O fiili de mastar halinde bırakıyorduk ve yanına tümleç getiriyorduk. Dersimizde ir a verbo infinitivo kalıbının reflexivo yani dönüşlü fiiller ile kullanımını da işlemiştik ve bununla ilgili bazı detaylara da yer vermiştik. Söz konusu kalıp içerisinde ir zaten mevcut olduğu için yani gitmek fiili zaten mevcut olduğu için yanına bir gitmek fiili daha alırsa nasıl kullanılırdı? Çünkü öğrenciler genelde bu noktada bir kafa karışıklığı yaşıyorlardı. Bunun üzerinde detaylıca durmuştuk ve örneklerimizle pekiştirmiştik.
Bu kalıp içerisinde valor de advertencia dediğimiz teklif kalıbımızın bulunduğunu da belirtmiştik. Bilhassa vamos a şeklinde kullanılan hadi yapalım, hadi gidelim teklif kalıplarının üzerinde durmuştuk ve bunlarla ilgili de bazı örnekler vermiştik. Derste işlediğimiz bu konularla ilgili bazı alıştırmalar yapmıştık. Eğer bu konuyu unuttuysanız lütfen elli ikinci derse dönüş yaparak konuyu tekrar ediniz ve ödevlerinizi de bu video aracılığıyla kontrol ediniz. Ve las tareas dediğimizde ödevlerimiz üç bölümden oluşuyordu. Birinci bölümümüzde demiştik ki aşağıdaki cümleleri İspanyolcaya çeviriniz. Ve her zamanki gibi demiştik ki ödevlerinizi videonun yorumlar bölümüne ve veya defterinize yazınız diye belirtmiştik. Her ikisini de yaptıysanız ne güzel olmuştur diyoruz her zamanki gibi. Ve İspanyolcaya çevirecek cümlelerimizde e, Türkçe cümlelerimiz şöyleydi. İlk cümlemiz yarın markete gideceğim. Yani yarın markete gideceğim. Ee, burada ne diyebilirim? Me voy a ir al mercado ya da a supermercado mañana. Mercado da diyebilirsiniz, supermercado da diyebilirsiniz. Mercado'nun çarşı, pazar anlamı da vardır. Eğer siz pazar, halka açık pazar, kamu pazarı şeklinde kullanacaksanız mercado público şeklinde söyleyebilirsiniz. Ya da mahalle semt pazarı ise mercado del barrio şeklinde söyleyebilirsiniz. Mercado dediğinizde genelde süpermarket de anlaşılabilir ama supermercado diye belirtmek isterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. İki şekilde yapabilirdim. Ir genelde dönüşlü kullanıldığı için me voy a ir al mercado ya da me voy a ir al supermercado mañana diyebileceğim gibi voy a irme al mercado, voy a irme al supermercado mañana şeklinde de kullanabilirdim. Ne, ne, niçin böyle diyoruz? Çünkü dönüşlü kullanımlarda ya da dolaylı tümleç olan şahıs zamirlerinde ya da doğrudan tümleç olan şahıs zamirlerinde fiil mastar kalırsa bunun sonuna şahıs zamiri bu şekilde eklenebilir. M, T, L, lo, la, S gibi e, şahıs zamirlerini ilgilendiren e, belirtme hali, yönelme hali ya da dönüşlü hal e, mastar kalan fiilin sonuna eklenebilir demiştik. O yüzden her iki şekilde de yapabilirsiniz. Gece onda döneceğim şeklindeydi ikinci cümlemiz. Voy a volver a las diez de la noche. Ee, bakın şimdi burada e, her zamanki gibi belirtelim ya da hatırlatmış olalım. Eğer bir saat söz konusuysa o verilen rakamın saat olduğunun anlaşılması için mutlak surette saati yazdığınız rakamın yanına küçük h harfiyle hora anlamına gelen küçük h harfiyle bunun bir saat birimi olduğu belirtilir yazıda. Bunu da unuttuysanız eğer saatler dersini tekrar edebilirsiniz. Üçüncü cümlemiz bu akşam üzeri evden çıkacak mısın şeklindeydi. Vas a salir de casa esta tarde? Vas a salir de casa esta tarde? Bu akşam evden çıkacak mısın ya da bu akşam üzeri. Çünkü onlarda ne oluyordu? Öğleden sonra iki iki buçuktan itibaren artık tarde'ye geçiş yapmış oluyordunuz. Bu yüzden hem akşam üzeri hem de akşam için kullanabilirsiniz tarde kelimesini. Maç izleyelim de.
Dördüncü cümlemiz, yani burada bir teklif kalıbı vardı. Valor de advertencia kalıbı vardı. Vamos a ver el partido. Vamos a ver el partido şeklinde yazıda da bu şekilde ünlemle belirtildiğinde bunun bir teklif kalıbı olduğu anlaşılır. Beşinci cümlemiz dersten sonra kendimi mutlu hissedeceğim şeklindeydi. Neydi? Sentirse, yani hissetmek, yine dönüşlü bir fiildi. Me voy a sentir feliz después de la clase ya da voy a sentirme feliz después de la clase şeklinde yapabilirdiniz. Yani hem dönüşlü olan me e, şahıs zamirini başa alabilirsiniz dönüş ifadesini, hem de e, fiilin mastar kalan fiilin, bunu özellikle belirtiyorum, sonuna alabilirsiniz. Hadi geçelim ödevlerimizin ikinci kısmına. Ödevlerimizin ikinci kısmında aşağıdaki cümleleri Türkçe'ye çeviriniz demiştik bu kez de ve İspanyolca cümleler vermiştik. İlk cümlemiz nasıldı? Me voy a duchar después de tu llamada. Me voy a duchar después de tu llamada. Senin aramandan, çağrından sonra duş alacağım. Me voy a ir a España el día tres, el día trece de noviembre. Me voy a ir a España el día trece de noviembre. on üç Kasım'da ya da Kasım'ın on üçünde. Her iki şekilde de yapabilirsiniz çevirisini. İspanya'ya gideceğim. Vas a visitar a tu familia este fin de semana? Bu hafta sonu aileni ziyaret edecek misin? Ve son cümlemiz neydi? Van a elegir la mejor casa y van a comprarla en dos días. Ne diyoruz burada? Burada ne var? Bakın dikkat edin, superlativo var. La mejor casa. Önüne artikel aldığı zaman ne oluyordu? Superlativo, en üstünlük derecesine giriyordu. En iyi evi seçecekler ve iki gün içerisinde onu alacaklar. Onu e, ifadesini nereden çıkıyor, çıkarıyorum? Bakın van a comprar la. Buradaki la ne? Kasayı, yani evi nitelemektedir. Hadi geçelim üçüncü bölümüne. Ödevlerimizin üçüncü bölümünde yakın zamanda yapmayı planladığınız, belirlediğiniz beş fiili veya durumu İspanyolca cümleler ile ifade ediniz demiştik. Benim cümlelerim kendi hayatıma dair değil ama örnek olsun diye bazı cümleler yaptım değişik şahıs zamirleriyle. Siz kendinize göre yakın zamanda belirlediğiniz, planladığınız beş fiili ya da beş durumu kullanarak bazı örnekler geliştirecektiniz. Benim ilk cümlem şöyle. Voy a sentarme al sillón un ratito que me siento cansada ya da cansado. Eğer bunu bir hanım söylüyorsa cansada, bir bey söylüyorsa cansado. Ne diyorum? Voy a sentarme al sillón. Bakın sentir hissetmek ama sentarda oturmak ve o da dönüşlü kullanılır. Me voy a sentar diyebilir miydim? Derdim. Ben voy a sentarme şeklinde yapmayı tercih ettim. Ee, şu daha iyidir, bu bundan daha iyidir gibi bir durum söz konusu değil. İkisi de eşittir. Me voy a sentar da diyebilirsiniz. Voy a sentarme de diyebilirsiniz. Voy a sentarme al sillón. Koltuğa bir süre oturacağım. Kısa bir süre için oturacağım. Que me siento cansada, ki kendimi yorgun hissediyorum. Yani burada que çünkü anlamını vermiş oluyor. Los hijos de la señora García van a salir con sus amigos esta noche. Señora García, Bayan Garcia'nın çocukları bu akşam arkadaşlarıyla dışarı çıkacaklar.
Señora, señor dendikten sonra bir isim belirtiliyorsa mutlak surette önüne bir artikel gelir. Yani el señor Garcia, el señor López, la señora Garcia, la señora López gibi. Ee, benim üçüncü cümlem şu şekilde. Mañana por la mañana usted va a recibir un correo de nuestra empresa. Bakın burada ne diyorum? İlk mañana yarın. Por la mañana sabah. İkinci mañanam sabahı işaret ediyor. Yarın sabahleyin demiş oluyorum. Mañana por la mañana usted va a recibir un correo de nuestra empresa. Bizim şirketimizden bir e-posta alacaksınız. Bir mektup alacaksınız ya da bir e, e-posta. E-posta olacaksa correo electrónico diyoruz. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Sadece correo diyorsak bu bir mektup anlamına gelir. E, usted, zat-ı aliniz diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz. Doğrudan sizli bizli anlatımdan e, yola çıkarak e, nezaket dili kullanabilirsiniz. Yarın sabahleyin e, bizden, bizim şirketimizden bir mektup alacaksınız. Vas a aprender el idioma en seis meses. altı ay içerisinde lisanı öğreneceksin, dili öğreneceksin. Vais a la fiesta este fin de semana? Bu hafta sonu partiye gidiyor musunuz? Eğlenceye gidiyor musunuz? Kime soruyorum? Vosotros'a soruyorum vais diyerek. Benim örneklerim bu şekildeydi. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayınız. Ne diyoruz? En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Hasta pronto amigos. Ciao. Ciao.